Evet arkadaşlar, bugünkü işimiz Çağlayan Ustam. Ne topluyoruz?
Massey iki yüz yetmiş yedi Gold.
Evet. Traktörümüzün ee, şikayeti neydi Çağlayan Ustamız?
Kardeşim buçukta kalmış.
Uçağa geçmiyor değil mi?
Evet. Yok, buçukta kalmış. Seriye geçmiyor.
Evet arkadaşlar, ikinci vites dişlisini değiştirdik.
Evet. Onlar da hep yaralıydı kardeşim.
Alt grubun, evet.
Onu da göster orada tezgahın üstünde.
Evet, alt grubun işlemini yaptık. E, pazar
Sigara köyü düşmüş ya.
Pazar günü çalışıyoruz. iki yüz yetmiş yedi Gold. Evet, kırılmış. Hema dişli almayın, Akpo alın. Biz Akpo aldık. Bu işlemde bugün akşamüstü bitireceğiz. Pazartesi üzerine takacağız. dört ileri yaptık bu motoru. üç ileriydi. İzmir Tire'de iş yerimiz. Gelebilirsiniz. Farklı bir baskı uygulaması yaptık. yetmiş yedi beygirden doksan yedi beygire çıkardık. <laughs> Çağlayan Ustacığım, teşekkür ederim.